Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'e baştan başlıyoruz. Aslında benim hesabım vardı ama hesap silinmiş. O yüzden baştan başlıyorum. Bunu da sizle yapmaya karar verdim. Belki bölüm bölüm yaparız. Evet, ilk başta bakalım. Başlayalım hemen. Oyundaki amacımızı zaten biliyorsunuzdur bence. Düşmanın kulesini yok etmeye çalışıyoruz. Evet. Şu deve ah yanlışlıkla ok götürdük. Evet, şunu da koyalım. Hemen eğitimi bitirelim. Eğitimci Malo'yu. Evet, buradaki beş saniyelik. Hemen zümrüt harcamamızı mı isteyecek? Yok, istemedi. Bu birinci arenada açılıyor. Neyse. Açalım. Evet. Hiçbir şey çıkmadı tabii ki. Sonra burada yükseltmek <laughs> istemiyorsak mı? Neyse, yükseltelim şu an. Oyunu biliyoruz biz, biliyoruz. Evet. Oy. Koyamadım. Arkadaşlar, karşı hata beklemek daha da iyidir. Karşı hata beklerseniz yani daha da ne yapacağını bildiğiniz için ona göre savaşırsınız. Bu oku sadece o kuleye atacağım, yoksa diğer baş kule uyanır. Ah. Şimdi eğitimci Fiko'yu da geçeceğiz. Fiko gel buraya Fiko. Arkadaşlar, Fiko'yu yeneceğiz. Evet, de yendik. Fiko, sen Fiko'nu değiştir. Yine bunu bekleteceğiz. O sırada bir tane daha <laughs> savaş geçecek. Hadi devi kullanalım. Arkasından. Ben bunu göndermek istiyorum.
Aha, eğitimci Memo'da sıra. Hop şöyle şövalye gibi atalım. Milyon. <laughs> Milyon değil, milyon. Milyonlar. Bir tane devle oyunu bitirdik. Evet, Memo'yu da aldık. Hadi buradan üç tane yapalım, öyle açalım. Hadi şunu atalım. Ardından bunu atalım. Onun ardındansa şunu atalım hadi. Oy bakın güzel atak yapıyor. Hadi bakın diğer yerden saldıracak ama biz daha da biz atak yapacağız. O yüzden onunla hiç karışmaya gerek yok. Hatta konuşacağım ya. Ama bununla da göremeyecekleri için. Bir tane dev gönderirim. Ama şuraya, bir şeye. Sol tarafa. Hop dev gelsin. Hadi aldık. Evet bitti. Hans'ı da bitirdik. Adımıza şöyle yapalım. Evet bunu da beş hemen hepsini açacağız. Ve burada bekleyin. Ha bakın burada bir şey açılmıyor. O yüzden burada açamıyoruz. Yeni arenaya geçtiğimizde, yani eğitimci arenasını bitirdiğimizde hemen açabiliriz.
Önden bunlar gelsin. İlk hata biz yaptığımızda zaten daha da kötü olacağız. Bunu da biliyorum. Bunu zaten söyledim. Hayır, o da attı devini. İkisi de üç seviye. Ama biz. O ne olacak? Tamam, bizim o kule yıkılsın. Bir şey olmaz. Orası yıkılsa da bir şey fark etmeyeceği için. Hayır, artık fark ediyor arkadaşlar. Bir koydular mı oraya bizim işimiz bitti. Ama şuraya da batarsak düzelecek tabii. Aa, onlar da bir şey bekliyor bence. Tamam. Hayır ya, ben niye minyonları attım? Tamam, aldık. Aldık bu arada. Biraz zorlandık ama olsun. Evet, yenilerini açıyoruz. Oy, gümüş sandık üç saat. Yeni arenaya geçtik. Yeni arenada verilen şeyler. Oy, Pekka da var. Tamam. Alırız. Şunu da ya şeyi harcamak istiyorum. Harcayasım geldi. <laughs> Yoksa hiç harcamazdım. Aa, silahşör geldi. Silahşör'e gideceğiz. Zaten kendisi koyulmuş. Tamam, çünkü daha varmış yer. Pekka gelsin hadi arkadaşlar. Pekka gelsin. Pekka! Ve işte Pekka'mızı da getirdik. Şimdi burada hiçbir şey kalmadı. Tamam, buradakiler zaten bekleyin. Aynen öyle.
Evet, ilk oynayışımızda ilk şeyi bitirdik. Yani bütün hepsi kal gitmemiş. Sadece bu üçü kalmış. Burada iki tane daha varmış. Tamam. Sonra bir dahakinde de burayı bitirmeye çalışırız. Yani şöyle bakın isterseniz şeylere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye.